Evet, selamünaleyküm beyler. Bugün sizlerle birlikte agalarla ölüm kalım savaşı.
Düzlemim sahiden yukarıda. Lafta değil.
Abi ama küfür etme ya. Bak orayı yine sansürleyeceğim ya.
Hayır, sansür koy komik.
Abi küfür etmeyin, küfür etmeyin.
Hayır, bunları sansürle komik oluyor.
Kanka hayır oğlum, belki de sansürleyemiyorum bazen.
Hani
Küfür etme oğlum. Nadir küfür et o zaman.
tamam.
Neyi?
Ama ilk hemen şerif değil mi?
Evet, ilk önce şerif, sonra 4. dakikada operatör, son bir dakika kala da istediğin silah.
Tamamdır. Hakan Odin çeksin.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle agalarla ölüm kalım savaşı oynuyoruz. Hadi bakalım.
Ölüm kalım savaşı.
Ali
Isınma
Önce şerif gelin.
Emir'in kanalına abone olmayı
zamanı.
Şerif gel.
sikerim.
Küfür etme. <laughs> Bak yine buraya <laughs> sansürleyeceğim.
Ali Emir benim kanalımın linkini de koy bana da
Abi son anda öldürdü ya.
O anı kaçırdık ama sıkıntı yok. Şimdi buradayız.
Savaş.
Bu anda.
Arkadaşlar bu arada elimin elini sağ sıkılıp
Burada mid gelin.
Zafere doğru uçalım.
geçmiş olsun derseniz çok sevinirim.
Ne?
Yusuf'un eli sakat.
Tekrar söyle, tekrar söyle.
Beyler Yusuf'un eli sakat beyler.
Oğlum Efe, Şerif dedik. Kanka oğlum Hakan bir de Yusuf'un eli sakat deme ne olur.
Beyler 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 size önemli bir haberim var.
Ne?
Söyle. Yusuf'un eli sakat.
Ya oğlum yüzüm.
Oğlum deme şunu. <laughs> Oğlum yine videoda da söyleme bari ya. Hayır ya. Agalarla. Agalarla.
Yazıklar olsun ya Efe.
Efe abi baba produr, gerisi yalandır.
Kaçtım bay.
Beyler ben söylüyorum. Hazırsanız Ali Emir'e.
Abi ne olur. <laughs> Abi şimdi orayı sansür. Abi orayı nasıl sansürleyeceğim ben? Orayı ben nasıl sansürleyeceğim?
Ya kanka boş ver ya yazma.
Bu annem babam seyrediyor oğlum bu videoları. Annem babam seyrediyor oğlum bu videoları.
Cidden mi?
Abi ne olur vurma. Ben orayı şimdi nasıl sansürleyeceğim? O şimdi ben nasıl sansür? Oğlum illa bunları kesmek zorunda kalacağım.
Bir dakika kaldı.
Oha Ali.
Oğlum ne olur yazmayın yeter.
Be.
Hakan sen nasıl bir bosssun ya?
Son 10 saniye.
Kanka.
10 öldürme kaldı.
Hadi bir kill daha alayım. Hadi bir kill. Hayır. Hayır. Yenildim. Ve ikinci oldum.
Bu da bir şeydir.
Abi yazma şunu yeter. Kafayı yiyeceğim.
Oğlum Ali bu arada onları yazılı sohbetten kapatabiliyorsun yazdıklarını.
Abi ya. Neyse sansürlerim onları.
Aga be Ali sana üzüldüm be kızım.
Neyse. Agalar görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Size ben sonraki diyorum.
Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.